Anadolu'nun kalbinde, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış topraklarda, günümüze gizemini koruyarak ulaşan bir şehir var: Hattuşa. Bu şehir sadece bir yerleşim yeri değil, binlerce yıl önce yaşayan insanların bilgeliğini, inançlarını ve siyasi gücünü gösteren bir zaman kapsülü. Hattuşa'nın varlığı tarih kitaplarında sadece birkaç satırla geçse de, kazı alanlarında ortaya çıkan taşlar, tabletler ve surlar bize o dönemin görkemini anlatıyor. Hattuşa, milattan önce on yedinci yüzyılda Hititlerin başkenti olmuştu. O dönem için büyük bir şehir sayılan Hattuşa, surlarla çevrili, tapınakları, sarayları ve yönetim merkezleriyle dikkat çekiyordu. Şehir sadece politik bir merkez değil, aynı zamanda dini ve kültürel bir odak noktasıydı. Hititlerin kralı buradan ülkeyi yönetir, antlaşmalar imzalar ve dini törenleri düzenlerdi. Şehre girdiğinizde sizi karşılayan ilk şey devasa surlar olurdu. Bu surlar sadece bir savunma aracı değildi. Aynı zamanda gücün ve ihtişamın simgesiydi. Surların taşlarında hala taş ustalarının ustalığını görebilirsiniz. Her taş özenle işlenmiş ve yerine yerleştirilmişti. Ama surlar sadece taşlardan ibaret değildi. İçlerinde gizli geçitler, saklanma alanları ve gözetleme kuleleri vardı. Bu yapılar şehrin hem güvenliğini sağlıyor hem de düşmanlara gözdağı veriyordu. Hattuşa'nın içinde dolaşırken karşınıza çıkan bir diğer önemli yapı tapınaklar olurdu. Şehrin her köşesinde tanrılara adanmış tapınaklar bulunuyordu. Hititler çok tanrılı bir kültüre sahipti ve her tanrının ayrı bir rolü vardı. Şehrin merkezinde yer alan tapınak sadece dini bir mekan değil, aynı zamanda toplumun birleştiği bir alan olarak hizmet ediyordu. İnsanlar burada ibadet eder, krallar tanrılara danışır ve önemli kararlar alınırdı. Ancak Hattuşa'yı özel kılan sadece surları ve tapınakları değildi. Şehir yazının mucizesini de taşıyordu. Kil tabletler Hititlerin siyasi antlaşmalarını, dini metinlerini ve günlük yaşamlarını kayıt altına aldığı belgelerdi. Bu tabletler bize binlerce yıl öncesine ait bir medeniyetin yaşamını, düşüncelerini ve korkularını gösteriyor. Örneğin yapılan antlaşmaların dili ve içeriği Hititlerin diplomatik zekasını gözler önüne seriyor. Anadolu'nun diğer krallıklarıyla yapılan barış anlaşmaları ve savaş stratejileri bu taş tabletlerde günümüze ulaşıyor. Şehrin bir başka dikkat çekici özelliği Büyük Saray'dı. Saray kralın gücünü ve zenginliğini temsil ediyordu. Odaların duvarları özenle işlenmiş taşlarla süslenmiş, bazı odalarda renkli freskler bulunuyordu. Sarayın içinde toplantı salonları, kraliyet ailelerinin odaları ve hizmetlilerin yaşadığı bölümler vardı.
Saray sadece bir yaşam alanı değil, aynı zamanda politik bir merkeziydi. Burada alınan kararlar Hitit İmparatorluğu'nun kaderini belirliyordu. Hattuşa'nın sokakları da ayrı bir hikaye anlatıyordu. Dar taş sokaklar, çamurdan yapılmış evler ve şehir içi yollar dönemin şehir planlamasının ne kadar ileri düzeyde olduğunu gösteriyordu. Evlerin yapısı, insanların yaşam tarzı, sosyal hiyerarşi ve ekonomik durum hakkında ipuçları veriyordu. Hattuşa halkı sadece savaşçı ve yönetici değil, aynı zamanda zanaatkar, tüccar ve çiftçiydi. Şehrin çevresinde kurulan pazar yerlerinde taş çanak çömlekler, bronz aletler ve tekstil ürünleri satılıyordu. Hattuşa'yı bugün gezerken her taşın bir sır taşıdığını hissedebilirsiniz. Şehrin bazı bölgeleri hala kazılmayı bekliyor. Her yeni keşif Hititlerin yaşamına dair yeni bir ipucu sunuyor. Özellikle tapınak alanlarında yapılan kazılar, dini ritüeller ve tanrı tasvirleri hakkında önemli bilgiler ortaya çıkarıyor. Arkeologlar her gün yeni bir tablet, yeni bir duvar resmi ya da gizli bir oda buluyor. Bu keşifler Hattuşa'nın sadece bir antik şehir olmadığını, aynı zamanda zamanın ötesine uzanan bir bilgi hazinesi olduğunu gösteriyor. Şehrin etrafındaki surlar ve gözetleme kuleleri, düşman saldırılarına karşı alınmış önlemlerle dolu. Hititler şehirlerini korumak için stratejik bir plan uygulamış ve her noktayı savunma açısından optimize etmişti. Bu planlama sadece askeri bir zeka değil, aynı zamanda mühendislik harikasıydı. Su yolları, depolar ve tahkimat sistemleri Hattuşa'nın uzun süre ayakta kalmasını sağlamıştı. Ancak Hattuşa'nın kaderi de değişkendi. Bir zamanlar görkemli olan bu şehir, savaşlar, yangınlar ve doğal afetlerle zamanla harap oldu. Hititlerin imparatorluğu çöktü ve şehir terk edildi. Bugün Hattuşa sadece taş kalıntıları ve kazı alanlarıyla ayakta duruyor. Ama her taş, her tablet ve her duvar geçmişin hikayesini anlatmaya devam ediyor. Hattuşa'nın gizemi sadece fiziksel yapısıyla sınırlı değil. Şehrin adı bile tarih boyunca gizemini korudu. Hattuşa kelimesinin kökeni hala tam olarak bilinmiyor. Bu ismin anlamı ve seçilme nedeni arkeologlar ve tarihçiler için hala bir araştırma konusu. Ayrıca şehrin bazı bölümleri hala keşfedilmeyi bekliyor. Her yeni kazı Hitit medeniyetine dair yeni bir sır ortaya çıkarıyor. Sonuç olarak Hattuşa, Anadolu'nun kayıp hazinelerinden biri. Her taşında tarih yatıyor, her sokağında bir sır saklı. Bu şehir sadece Hititlerin değil, insanlığın ortak mirası. Hattuşa'yı ziyaret etmek, sadece eski bir şehri görmek değil, binlerce yıl öncesinin insanlarıyla bir yolculuğa çıkmak demek. Tarih bazen sessiz taşların arasında fısıldar. Hattuşa ise bu fısıltıyı en güçlü şekilde duyuruyor.